Adayımız Sayın Sadullah Ergin sizlere hitap edecektir.
Sözü sonu yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider yıllardır beklenen lider.
Çok kıymetli hanımefendiler, çok değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'a hamdolsun. on bir hizmet senesini geride bıraktık. on ikinci hizmet yılımızdayız. Kardeşlerim, on bir yıldır taş üstüne taş koyduk. Eserler vücuda getirdik. Doğudan batıya, kuzeyden güneye. Bölünmüş yollar yaptık. Otoyollar yaptık. Barajlar, havaalanları, demir yolları, hızlı trenler inşa ettik. Toplu konutlar, hastaneler, adalet sarayları, hükümet konakları, okullar yaptık, spor tesisleri yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz elhamdülillah.
Sözü yüreklerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Değerli kardeşlerim, bu ülke bugün denizin altından trenler yürütüyor. Türkiye bugün denizin üzerinden otoyol inşa ediyor. İstanbul-İzmir otoyolu Marmara Denizi'nin üzerinden geçiyor. Ya Sayın Bakanım, denizin altından giden treni gördük, inandık. Bu denizin üzerinden otoyol nasıl oluyor, olur mu böyle şey dediğinizi duyar gibiyim. İktidarda AK Parti olursa, başında da Recep Tayyip Erdoğan olursa olur mu? Kardeşlerim,